Şimdi geçen sefer de konuştuğumuz gibi bilincimize giren bir çok etkileyici faktörler vardır. Tülay Hanım'la bir deney yaptık. Ve onun için aklına gelen çok ilginç bir veri vardı. Bunu isterseniz bir ufak deneyle gösterelim. Şimdi Arda, seninle bir deney yapalım.
Tabii memnuniyetle.
Evdeki izleyicilerimiz de aynı deneyi uygulayabilirler. Birkaç başlık vereceğim.
Tamam.
Senden çok çabuk yanıt vermeni isteyeceğim. Hatta elim masanın üzerinin içine çakınca e, aklının aklının öncünden gelen ilk şeyi söyleyeceksin.
Tamam.
Tamam?
Tamam.
Okey. Soyadının ikinci harfi.
S.
E, bir meyve,
Elma.
bir renk,
Kırmızı.
herhangi bir sayı.
on üç.
Çok ilginç. Şimdi herkesin tası dolu. Benim tasım boş. Neden boş? Altını gösterebilmem için. Kameraya bunu gösterebilecek miyiz? Hangi kamera alabiliyor?
Hı hı. on üç.
on üç.
<laughs>
Kırmızı bir elmanın içindeki bir on üç.
Evet.
Neden bu sayıyı seçtin? Neden meyveyi seçtin? Neden rengi seçtin? Şimdi elmayla renk çok arketipik dediğimiz olaylar. Yani herkes elmayı bilir ve e, Adem'le Havva'nın bile elma hikayesi var.
Hı hı, elma.
Kırmızı zaten en önemli renklerden biri. Ee, insanların yüzde doksanı kırmızı ve elma der. on üçü peki, peki neden seçtik? Onun açıklamasını da e, videoyu geri alarak göstereceğiz. Şimdi e, geçen sefer de konuştuğumuz gibi e, bilincimize giren bir e, çok etkileyici faktörler vardır. E, Tülay Hanım'la bir deney yaptık. Ve onun için e, aklına gelen çok ilginç bir veri vardı. Bunu isterseniz bir ufak deneyle gösterelim. Şimdi Arda, seninle bir deney yapalım.
Tabii memnuniyetle.
Evdeki izleyicilerimiz de aynı deneyi uygulayabilirler. Birkaç başlık vereceğim.
Tamam.
Senden çok çabuk yanıt vermeni isteyeceğim. Hatta elim masanın üzerinin içine çakınca e, aklının aklının öncünden gelen ilk şeyi söyleyeceksin.
Tamam.
Tamam?
Tamam.
Okey.
Nasıl? <laughs> İlginç değil mi?
Evet, gerçekten çok ilginç.
Hı hı.
Ee, on üç birçok kişi için uğursuz bir rakamken ben kendim de aslında uğurlu bir rakam olarak bunu atarım ama e, gerçekten şaşırtıcı.
Hı hı.
E, çünkü o, o on üç ile ilgili yaşanan şeyler veyahut da hani bilinçaltına atılmış bir takım doneler nedeniyle aslında hani benim de otomatik olarak bundan çekinmem gerekiyordu ama e, dediğim gibi hani benim bir şekilde uğurlu rakamım olduğu için on üç.
Hı hı.